Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. iki bin yirmi beş A Y T'nin en zor sorusu bir logaritma sorusuydu benim için. Kaliteli bir zor muydu, orijinal bir soru muydu, nasıl yorumlamamız gerekiyordu, bir öğrenci nasıl yorumlardı? Bunları bir konuşalım ve iki bin yirmi altı hazırlığı için neler yapabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeyim sizlere. Çünkü hem online hem Ankara'da yüz yüze iki tane kamp yapacağım arkadaşlar. Erkenden matematiğe çalışmak çok önemli. Tüm detaylar için Instagram Akça Matematik'e bakabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım ya da topluluk kısmından kampı duyurmuş olacağım. Şimdi gelelim sorumuzu konuşmaya. Ben bir öğrenciyim, soru karşımda. A B C birbirinden farklı pozitif reel sayı. Hmm, tam sayı değil, sayı deneyemem. A ve B kümeleri tanımlanıyor. üç tane madde verdi. A kare, B kare, C kare, D kare toplamı ne? Bir kere çok korkunç duruyor. Ben bu soruyu bir geçerim. Geçmedim ama şu an uğraşasım geldi, o zaman uğraşalım. Şimdi S A kesişim B, A ile B kümelerinin üç tane ortak elemanı varmış. Hepsi iki tabanında A B C'de. Ötekiler bir bölü iki tabanında A B C'de. Şimdi ben bir öğrenci olarak yani şu bir bölü ikilerin hepsi iki üzeri eksi bir, iki üzeri eksi bir, iki üzeri eksi bir derim. Eksi birler başa geldi. Eksi log A, eksi log B. Allah Allah. Hiçbir şey canlanmıyor kafamda. Yani şimdi bunların üç tanesi nasıl aynı olabilir ki? Bir bilgi yok. Çarpımları var, toplamları var. Hiç oralara gelemedim. Daha şu kümeyi yorumlayamadım çünkü. Hmm, tamam. Şimdi ben diyorum ki o zaman mesela eksi logaritma A ile, tamam mı? İki tabanında tabii ki hepsi. Şunlar iki tabanında şöyle. Logaritma iki tabanında A birbirine eşit olsun. O eksiyi de şöyle A'nın üzerine alalım. Tabanlar aynı. A üzeri eksi bir yani bir bölü A. A'ya eşit olsun. A kare eşittir bir olsun. Şimdi o zaman A'ya bir diyebilir miyim? A'ya bir diyebilirim. Peki. A'ya bir dedim. Ama şimdi şunlar birbirine eşit olduğu zaman e, hocam diğerleriyle alakalı da yani çapraz sorgu yapacağız o zaman. Diyeceğiz ki mesela logaritma e, iki tabanında hatta eksi B logaritma iki tabanında C'ye eşit. Şu eksiyi yine buraya aldık. bir bölü B eşittir C. B çarpı C de bir oluyor. Şimdi sen dersen ki B çarpı C de bir oluyor. D sayısı otomatik yedi bölü beş olur. A sayısında bir almıştık. Şimdi yedi bölü beş ile de biri topladım. A kare bu arada bir oldu. yedi bölü beşin karesi kırk dokuz bölü yirmi beş. Böyle gidiyorum yani sezgilerime dayanarak. Tamam. Ee, yedi bölü beşte biri topladım. beş, yedi daha on iki bölü beş çıktı.
B artı C yirmi altı bölü beş. Yani bunlar reel sayı olduğu için hani tam sayı falan da deneyemiyorum. Değil mi? Sadece şunu biliyorum. B çarpı C de bire eşit. Yani şimdi burada C gördüğüm yere de bir bölü B yazabilirim. Şurayı çözmeye çalışırım ben. Hani B artı bir bölü B eşittir yirmi altı bölü beş diye. Şimdi birisi diyebilir ki hocam B'ye beş derseniz beş ile bir bölü beşin toplamı yirmi altı bölü beş. Heyecanla onu bulabilir miyim? Bilmiyorum. Hani B'ye de hadi beş yazayım, seni mi kıracağım yani? Ee, B'ye de beş yazayım, C'ye de bir bölü beş yazayım. Burası bir bölü beşin karesi, bu da beşin karesi olur. Totalde A birdi. A, B, C, D için bak konuştum. A sayısı bir, B beş, C bir bölü beş, D de yedi bölü beş. Bunların kareleri hemen hesaplayalım. bir artı yirmi beş artı bir bölü yirmi beş artı kırk dokuz bölü yirmi beş. kırk dokuz bölü yirmi beş ile bir bölü yirmi beş, elli bölü yirmi beş, iki. yirmi beş bir daha yirmi altı, yirmi altı iki daha yirmi sekiz. Ama hani ben bu çözüme nasıl gittim? Şimdi bu konu anlatım videosu gibi oldu. Şimdi ben bu soruyu çözdükten sonra hani aday ve ben gidiyorum derim buradan. Ama bu yalnızca bir soru sınavda bir bir. Hani böyle bu sınav dört sorudan ibaret değildi ki. Hani bunu bulmanın bir motivasyonu olurdu bende. Ama bir yılgınlık, bir yorgunluk beş dakika sürdü mesela. Neler düşündüm ve hani soru bana ipuçları vermiyor. Şu iki bilgiyi nasıl kullanayım? Hiç alışılageldik bir logaritma sorusu değil. Soruyla alakalı yorumum, soru güzel değil. Sayı denemem gerekiyor. Ben reel sayıları böyle nasıl kullanayım? Yani bu bir yorum sorusu olmuş. Ben bunu soru bankama koyardım. Ama yani bir sınav sorusu olarak güzel soru değildi. Sınavın en zor sorusu en güzel sorusu anlamına gelmez. Bir sonraki videoda sınavın en güzel sorusunu çözeceğim. T Y T'de de aynı şekilde sınavın en güzel çirkin sorusuyla en güzel güzel sorusunu çözeceğim size. Bu sene çok fazla içerik üreteceğim. iki bin yirmi altı için özellikle yapacağımız birçok şey olacak burada da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.